Herkese merhaba, ben İrem. Bugün sizinle Beyin Sizsiniz adlı kitabı konuşacağız. Öncelikle yazarımızı tanıyalım. Yazarımız Profesör Doktor İsmail Hakkı Aydın. Kendisi 1954 yılında Trabzon'da dünyaya geliyor. İlk ve orta öğrenimini burada tamamladıktan sonra Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesini bitiriyor ve beyin cerrahisi üzerine ihtisasını yapıyor. Kitabımızdan bahsedecek olursak, kitabımız yazarın çeşitli televizyon programlarındaki ya da üniversitelerdeki söyleşilerinden oluşan bir derleme. Beynin işleyişiyle ilgili şeylerden bahsediyor. Beynin kapasitesinden bahsediyor. Beynin din ile ilişkisi, beynin sanat ile ilişkisi ve çevremizdeki diğer şeylerle ilişkisinden bahsediyor. Beyin milyonlarca hücreden oluşan bir organ. Yazarımıza göre Allah'ın yarattığı en büyük mucize, en büyük sanat eseri ve sonsuz bir hafızaya sahip. Peki beyin içerisindeki bu milyonlarca hücreler nasıl oluyor da bizi yönetiyor? Her hücrenin kimyasal ve elektriksel olarak bir iletişimi var. Bunlar bir araya gelerek bizim vücudumuzu yönetiyorlar. Düşüncelerimizi, fikirlerimizi, kararlarımızı ortaya çıkartıyorlar aslında. Bir beyin hücresinin zarında 70 milivoltluk elektrik var. Milyonlarca hücreyi düşünürsek aslında beynimiz hayal bile edemeyeceğimiz bir enerjiye sahip. Beynimizin kapıları var. Bu kapılar her daim açık aslında. Biz farkında olmadan bu kapılardan girenler bizim bilinçaltımıza işliyor. Ortam müsait olduğu zaman da bu bilinçaltından bilinç seviyesine çıkıyor ve o anda bulunan kararlarımızı, insanlara olan davranışlarımızı, düşüncelerimizi etkiliyor. Eğer bu duygular kötüyse, bu kapılardan girenler kötüyse bilinçaltımız olumsuz ortam yaratmaya müsait oluyor. Peki beynimizi bu kötülüklerden nasıl koruyabiliriz? Her varlığın bir elektromanyetik alanı vardır. Bu alanı güçlendirirsek eğer beynimizi istemediğimiz duygulardan koruyabiliriz aslında. Peki bu elektromanyetik alan nasıl güçlendirilebilir? Bunun en iyi yolu yazara göre maneviyatımızı güçlendirmek ve kötü düşünceyi en başında içeride, yani kendi zihnimizde oluşturmamak. Düşünceler yani fikirler önce hayal olarak ortaya çıkıyor. Daha sonrasında da hayaller fikirlerimizi oluşturuyor. Bu fikirlerimiz de konektomun dışarıdan elde ettiğimiz bilgileri işlemesiyle oluşuyor. Hayallerimizi akıl ve zeka grubu fikre dönüştürür. Akıl yazarımıza göre rahmani, zeka ise şeytanidir. Akıl grubunda vicdan ve ruh yer alırken zeka grubunda da ego ve nefis yer alır. Akıl insanı insan yapan, sorumlu kılandır. Dini olarak da aklı olmayanın yükümlülüğü yoktur. Yazarımız bundan bahsediyor. Zeka hayvanda da var diyor mesela. Diyor ki inek yani sadece otu yiyeceğini bilir, zehirli olup olmamasını bilir ama bu otun herhangi birinin arazisinde olup olmadığını bilmez. Sadece kendisinin yemek için olduğunu düşünür. Bu durumda akıl rahmani, zeka ise şeytanidir diyor. Bunların dışında fikirleri oluşturmanın en önemli adımı hayallerdir. Yani öncesinde hayallerimiz oluşuyor, daha sonrasında fikirlerimiz, düşüncelerimiz meydana geliyor demiştik. Hayal kurabilmek için beynimizi sürekli çalıştırmalıyız. Yazarımız bundan bahsediyor aslında.
Beyin dinlendikçe yorulur diyor. Beynimizi çalıştırırsak aslında ona daha büyük fayda etmiş oluruz diyor. Bu yüzden sürekli çok okumalı, çok bilgi edinmeliyiz ki hayal kuralım diyor. Kitabın giriş kısmında da yazarımız diyor ki hayal edebildiğimiz müddetçe beynimizin gücü sonsuzdur. Beynimizin gücü hayallerimizle sınırlıdır diyor. O yüzden durmamalıyız, çalışmalıyız. Hayallerimiz bize özel. Hayallerimiz bizim beyinlerimize özel. Her beyin şahsına münhasırdır. Yani beyin biziz.